Evet arkadaşlar, öndeki kırk bir kırk beş giden Mercedes kırk ayak. Bu da kırk bir kırk iki Ford. Ben bugün deneme amaçlı bindim. <clears throat> Hiç adamlar doğru düzgün sefer atmıyordu Ford'lar. Tur bindiriyordum ben kırk bir kırk beşte. Şu an kırk bir kırk beşe sıkıştırıyorum. Normalde gitmiyordu bunlar. Yani Ford gitmiyor gitmiyor diyorlar. Aynı gidiyor hemen hemen. Tam kırk bir kırk beş performansı vermiyor ama bu araçlar sıfır hani. Bunlar üç yüz binde, iki yüz seksen binde. Ondan dolayı bunun gibi çekişi şey değil yani. Düşmüş. Normalde motor hacmi olarak o da dört yüz elli beygir. Bu dört yüz yirmi beygir. Ama aşağı yukarı hemen hemen aynı performans sergiliyor. Bu sıfır o eski olduğundan dolayı. Şu an beni düşürüyor mesela. Normalde dokuzda çıkıyordum burayı. sekize düştüm. Geçmeye geçmez ama aynı performans sergiliyor hani. Mercedes'i öldürecek değiliz. Bunlar onun kilometresine gelse dağılır. Bu sıfır araç diye yani gidiyor. Şu anda mesela düşeceğim vites çünkü gitmiyor. Bir tane mecbur düştüm. dokuzda. Onunla çıkıyordu araç burayı.
Kumbaya geldik. Döküm yapacağız. Şu an döküm yapıyoruz.
On dört bin yıl Sıtkı ismi Ve sevgili dinleyenlerimiz, Ankara'dan geçtiğimiz Uzay Ersin Sözen Stüdyosu'ndan Türkiye programından seslenmeye devam ediyoruz. Sevgili Gamze az önce Söz Sıtkı Aşık Sıtkı'ya ait ve hatta güzel sözleri Aşık Sıtkı'nın gerçekten sevdiği şiirlerini
Şu Gidişi güzel aracın. Ayrıyeten roterdar olması da araca artı bir şey katmış. Mesela fren hiç kullanmanıza gerek yok burada. Dört kademe roterdar var. Ayrıyeten bir tane motor freni var. Toplam beş kademe. Çektiğinizde arabanın tamponu yere geliyor. Aynı otobüs gibi ses geliyor. Şu an şeyi çekince, rotardarı birinci kademeden sonra çekince, birinci kademe egzoz, diğer dört kademe de motor freni. Şu an egzozda iniyor araç on üçüncü viteste. Zaten şey olunca bırakıyor hani. Belli bir devrin altına düşünce kaç bin devirde bırakıyor. Şu an tutuyor hani aracı. Şantiye ortamında otomatikte kullanım pek şey sağlamıyor hani. Boşken belki randıman veriyor ama normalde manuelde kullanıyoruz bize. Bazı arkadaşlar otomatikte kullanıyor. Otomatikte kullananlar da bayırda kalıyor. Çünkü araç ayarlayamıyor hani o an vitesi, uygun vitesi. Ama siz sürekli çalıştığınız için araç kaçıncı viteste çıkı hani gidiyor, bayırı çıkışı nasıl, ona göre bir vites aşağı bir vites yukarı uyum sağlayabiliyorsunuz. Şu an sıra bekliyorum.
Yolunda olmasını. Güzel araç yani. dört yüz elli beygir olsa şantiye ortamında hani tonajlı çalışmadığımız için biraz performans düşüyor dışarıya göre. Maden atıyoruz mesela kırk beş elli ton. Ondan dolayı sıkıntı oluyor. Hani burada bayırları iki ile çıkıyor, üç ile çıkıyor. Bayırlarda yüzde yirmi, yüzde yirmi üç eğim olan yerler var. Ama normal <clears throat> şey olarak aracı dışarıda kullananlar için araç gayet başarılı. Roterder olması başlı başına bir güzellik. Şu an makineye yanaşıyoruz. Normalde kupa kaldırma şey kova kaldırmasını da bekleyebilirsiniz. Ben pek şey yapmıyorum, hani sürekli aynı yere yanaştığımızdan dolayı kova kaldırmasını beklemiyorum.